Rusya'nın savaş açtığı Ukrayna'dan otobüslerle tahliyeler devam ediyor. Ukrayna'dan ana vatana gelen Türk vatandaşlarını gözü yaşlı aileleri karşılıyor. üç yıldır Harkov'da üniversitede tıp fakültesinde eğitim gören Alperen Gündoğdu'yu anne ve babası karşıladı. Çocuğunu pasaport kontrol noktasında gören baba Niyazi Gündoğdu gözyaşlarını tutamadı.
Sekiz aydır görüşmüyoruz. Üç yıldır Ukrayna'da okuyor. Tıp eğitimi alıyor. Ama eğitimi yarıda kaldı yavrumun. Çok meraklı gitti oraya okumaya. Lanet olsun. Bu savaşlar masum insanları, çocukları en büyük etkilenen insanlar onlar. Savaş çok kötü. Neyi paylaşamıyorlar bu dünyada anlamak mümkün değil. Sadece liderlerin kendi şahsi hırslarından dolayı masum çocukların, genç insanların hayatlarını oynuyorlar. Yazıklar olsun. Cumhurbaşkanı olsun. Bütün siyasiler el birliğiyle yavrularımızı getirdiler. Geldi. Devletimizin yanında olduğunu hissettik yani. Allah razı olsun cümlemizden, cümlesinden.
Anne Ayfer Gündoğdu'ysa oğluna kavuştuğu için çok mutlu olduğunu vurgulayarak okulunun yarım kaldığını söyledi.